Kış gecesi sokakları beyaza boyamıştı kar. Soğuk, keskin bir sessizlikle sarmıştı her yeri. Küçük bir kız yürüyordu ellerinde satılacak kibritlerle. Adı Anna'ydı, küçücük, üşüyen bir kalp. Bir ışık istiyorum, bir sıcaklık. Soğuk gecede kaybolmuş bir dokunuş. Ah, bir ışık istiyorum, bir umut. Karanlıkta parlayan tek bir ışık. Sokaklarda kimse durmadı, kimse merhaba demedi. Ayakları üşüyor, parmakları buz gibi. Anneden uzak, evin sıcaklığı yok ama Anna kibritlerini satmak zorundaydı. Gece çöktü, küçük bir köşeye sığındı Anna. Bir kibrit çaktı, küçücük bir alev yükseldi ve gözleri alevde bir soba gördü. Sıcak, büyük bir soba. Ellerini uzatmak istedi ama kibrit söndü. Bir ışık istiyorum, bir sıcaklık. Soğuk gecede kaybolmuş bir dokunuş. Ah, bir ışık istiyorum, bir umut. Karanlıkta parlayan tek bir ışık. İkinci kibriti yaktı, bu kez masada bir ziyafet. Buğusu tüten yemekler, altın gibi parlayan bir hindi. Anna dudaklarını ısırdı. Küçük gülümsemesiyle hayalini kurdu. Ama kibrit bitti, yemeğin sıcaklığı da kayboldu. Üçüncü kibrit, bu kez bir yılbaşı ağacı, ışıl ışıl, küçük bir mutluluk, büyük bir hayal. Ama yine söndü ve Anna üşüyordu. Sokakta tek başına, karlı gecede titriyordu.
Bir ışık istiyorum, bir sıcaklık. Soğuk gecede kaybolmuş bir dokunuş. Ah, bir ışık istiyorum, bir umut. Karanlıkta parlayan tek bir ışık. Son kibritini yaktı. Bu kez büyükannesi belirdi. Gülümsüyordu. Sıcak, sevgi dolu. "Gel," dedi büyükannesi, "artık üşümeyeceksin." Anna ellerini uzattı ve bir anda gözlerini kapadı. Kibrit söndü. Kar sessizleşti. Ama Anna artık yalnız değildi. Bir ışık buldum, bir sıcaklık. Karanlıkta parlayan tek bir dokunuş. Ah, bir ışık buldum, bir umut. Artık üşümeyen bir kalp var burada. Sabah oldu. Kar taneleri sessizce yere düşüyordu. Sokakta bir kız yatıyordu. Ama kalbi artık ışıkla doluydu. Ve her bir kibrit bir şarkı gibi yankılanıyordu gecede.